Sinyal ver, sinyal. Madem döneceksin sinyal ver. Nereden aldınız siz ehliyeti ben anlamıyorum ki. İnecektim arabadan. Alo.
Nazlı Hanım.
Söyle Betül, söyle. Trafikteyim, sinirlerim tepemde.
Nazlı Hanım yandım bittim ben, vallahi bittim.
Ne oldu? Bir sakin ol, anlat ne oldu?
Bana bak, aç aç hoparlörü aç, ben de dinleyeceğim. Hah.
Dur bir dakika. Duyuyor musun?
Ne yapıyoruz biz ya? Törenle mi anlatacaksınız? Söyleyin.
Seninki yazıp duruyor vallahi, telefona bakmaktan iş yapamıyorum evde.
Birol mu?
Hayatım bak, adamı sürekli no'ya düşürüyorum. Sürekli arıyor. Mesajların ardı arkası kesilmiyor.
Ben biliyordum böyle olacağını. Karaktersiz adam. Ne yazıyor?
Ay bir şey söyleyeceğim bak, bu böyle olmaz. Engellesin bu kız bu adamı.
Perim bir dur, bir karışma sen. Benim istediğim şey zaten buydu. Bu kadar ileri gidebileceğini düşünmüyordum sadece.
İyi de kızın sinirleri allak bullak alt üst oldu. Ay bu resmen taciz, ayıp.
Ay, ayıplı şeyler mi yazıyor ha? Bana bak Betül. Sakın silme. Duydun mu beni? Onların hepsi bizim için mahkemede birer delil.
Yok yok ayıplı bir şeyler yazmıyor. Buluşalım mı deyip duruyor. Tekrar görmek istiyormuş beni. Aman seni işte. Üf, İlk görüşte çok etkilenmiş falan bir şeyler deyip duruyor.
Oltaya gelmiş demek ki. Hiçbir yazdığına cevap verme. Hiçbir yazdığına. Ben gelene kadar hiçbir şey yapmıyorsun.
Aman ne yazacağım, yazmıyorum zaten. Sen niye benim numaramı verdin ki Allah aşkına ya?
Ay yeni bir hat alsaydın ya.
Perim, görüyorsun değil mi başıma gelenleri ha? Bu Birol'un bana neler yaptığını görüyorsun değil mi? Hayır sen bir dur ya. Bir dur. Sen daha karından boşanmadın. Senin sevgilinin daha toprağa çökmedi. Bu ne hız? Ama yok. Birol durur mu? Karaktersiz. Hoppala hemen pora yeni aşklara yelken.
Yahu Nazlı Hanım dur bir bağırma ne olursun. Ben ne yapacağım bana onu söyle hadi.
Tamam geliyorum ben. Ben gelene kadar bırak yazsın dursun. Hiçbir mesajına cevap verme, bakma.
İyi hadi.
Ah Birol. Ömrümü yedin sen benim. Ömrümü yedin, ömrümü. Ya böyle mezar taşıma senin ismini yazdıracağım. Terbiyesiz, karaktersiz.
Ha. Hoş geldiniz.
Birol Bey kusura bakmayın biraz geciktim. Sizi birden buluşalım deyince randevuları organize edemedim.
Asıl siz kusura bakmayın. Biraz ani oldu biliyorum ama önemliydi.
Dinliyorum.
Size verdiğim numarayı resmi yollardan araştırdınız mı?
Araştırdım. E, numara
Betül Gülmez'e ait.
sabredemediniz değil mi?
Yani sonuçta resmi bir başvurumuz ve araştırmamız var. Yani yasa dışı bir şey yok.
Benim için yok ama sizin yaptığınız hala suç.
Ama bu sadece ikimizin arasında.
Size ne kadar çok güveniyorum farkındasınız değil mi?
Siz tanıyor musunuz bu Betül Gülmez'i?
İpin yanında çalışan bir kız. Ha bu arada yeni bir karar aldım. Nazlı'nın avukatını arayın. Boşanmak için her türlü fedakarlığı yapacağımı söyleyin ona.
Nasıl yani? Doğru mu duydum ben?
Evet doğru duydunuz. Bu mesele fazla uzadı artık. Ne istiyorlarsa vereceğim.
Alaçatı'daki yazlığı da mı?
Evet. Çok istiyorlarsa alabilirler yazlığı. Umurumda değil artık.
Hiçbir şey anlamadım Birol Bey. Ne demek umurumda değil? Alaçatı'daki yazlığı almadan boşanmam diyordunuz. Şimdi her şeyi geri vereceğim diyorsunuz. Bu süreçte ne değişti? Anlatın bana lütfen.
Bir planım var. Size anlatacağım ama şimdi değil. Siz lütfen gerekeni yapın.
Peki, madem öyle istiyorsunuz öyle yapalım. Hemen şimdi arayayım mı Nazlı Hanım'ın avukatını?
Yok yok yok. Şimdi değil. Bana biraz zaman verin. Önce bir Nazlı ile konuşayım. Sizin aramanız gereken zamanı ben haber veririm. O zaman ararsınız.
Peki.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.